O görüntü. Ee,
Fikir tabii aslında e, rahmetli Vecihi Hürkuş Bey vasıtasıyla ortaya çıktı. E, onun havacılık aşkıyla ortaya çıktı. Bizler onun kardeşleri olarak onlara layık, ona layık olmak için bir gayret içerisindeyiz. Bu uçağımızın sertifikalı ilk Türk tayyaresinin hiçbir e, replikasının olmadığını tespit ettik. Olanları da bizim bizim bilgimiz olmadığı için e, yok diye farz etmiş olabiliriz. Biz zaten uçar vaziyette bir e, replika yapmak istiyorduk. Bu proje esasında bundan beş yıl önce e, ortaya atılmıştı. E, fakat o günlerde korona, işte hastalık vesaire sebebiyle e, yapılamamıştı. E, işte vakti gelince oluyor biliyorsunuz her şey. Şimdi vakti geldi ve biz de e, geçen yıl başında çalışmaya başladık. Çok önceden tabii bir takım programlar yapmıştık ve altı aylık bir süre içerisinde uçağı tamamlama imkanı oldu. Yani çok sevinçliyiz bunun için. Vecihi Bey'in yapmış olduğu Vecihi on dört tipi uçağın elimize ulaşan, bugüne ulaşan hiçbir teknik çizimi maalesef yok. Ee, bir takım fotoğraflar var. Ee, bu fotoğraflardan da çok fazla istifade edilmesi mümkün değildi. O sebeple en doğrusu bu gibi replikaların yapımında genellikle öyle yapılır. Biz de o şekilde yaptık. Bir E yetmiş beş gövdesini tasarlayıp onun üzerinde çalışalım istedik. Dolayısıyla bir E yetmiş beş gövdesi önce başladık onun üzerinde çalışmaya ve mümkün olduğu kadar Vecihi on dört uçağının görselini uygun şekilde getirmeye çalıştık. E, motor olarak da e, bin dokuz yüz otuzların değil fakat bin dokuz yüz kırkların en revaçta olan motorunu seçtik. Continental R altı yüz yetmiş motorunu seçtik. Bu motor daha emniyetli bir motor. Dolayısıyla düşüncemiz bu istikamette oldu. Ve onun dışında da e, mümkün olduğu kadar Vecihi Bey'in yapmış olduğu tasarıma e, uygun e, şekilde projeyi geliştirmeye çalıştık. Bu kadar becerebildik. İnşallah bundan sonra herhalde bizden sonra e, daha başka replikalar da yapılır. Daha iyisini yapanlar da olur diye düşünüyoruz. Evet, ben yüzde yetmiş, e, belki yetmiş beş olabilir seviyesinde bir başarı olduğunu düşünüyorum. E, tabii daha farklı düşünenler de olabilir. E, hedef dediğim gibi şöyle, Vecihi Bey e, yaptığı bu uçağın planlarını e, biz bulamadık hiçbir yerde. Eğer planlar elimizde olsaydı bu e, miktarı, bu yüzdeyi belki bir miktar daha arttırmamız mümkün olabilirdi. Fakat elde olmadığı için planlar, biz o zaman bugünün gerçekleriyle baş başa kaldık ve emniyet çerçevesi içerisinde ne yapılması gerekiyorsa o şekilde hareket ettik. E, oradan kaynaklanan bir durum oldu zannediyorum. Zaten böyle bir replika yaptığınız zaman uçuş emniyeti en ön safhaya biliyorsunuz geliyor. Emniyetle kalkıp emniyetle inmek söz konusu. Dolayısıyla bu önemliydi.
E, buna dikkat ettik e, ve e, buna uygun bir pervane tabii ki gerekiyordu. E, buna uygun bir pervane temin edilmesi e, mümkün oldu ve e, motorla akuple şekle geldi. Onun dışında uçağın içerisinde Vecihi on dört uçağında bulunan e, çok basit ekipmanlar var. E, çok fazla bir teferruat söz konusu değil. Kalktığı meydana, işte meydan üzerinde uçup tekrar emniyetli uçmak üzere tasarlanmış bir replika şeklinde uçağımız. Müzeye, müze envanterine girdikten sonra da özel günlerde uçacağını düşünüyoruz. Yılda üç saat, dört saat belki en fazla herhalde sadece özel günlerde uçacak bir uçak olarak düşünüyoruz. İnşallah bizden sonraki nesillerde bu uçağı Vecihi Bey'i hatırlayarak uçurmaya devam ederler.